Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda örnek soruları çözmeye başlamıştık açıortayla ilgili. Şimdi bu sorulara devam ediyoruz. Bakalım neler varmış karşımızda. K noktası T R Y üçgeninin açıortaylarının kesişim noktasıymış. Bana bunu diyorsa hemen şunların açıortay olduğunu belirliyorum. T K üç, K A iki. T K'ye üç M, T A, aman K A'ya da iki M dersem neden? Oranı bana üç bölü iki vermiş. Yani bu ne demek? Şu T K üçün katı, K A da ikinin katı olmak zorunda. E şimdi iç açıortay teoreminden bununla bunun şu parçaların birbirine oranı bana aynı zamanda da kenarların oranını verecekti. Doğru mudur? Hangi üçgeni kullandım? T, A, Y. E bundan sonrasında şimdi en büyük üçgene bakıyorum. Kenarın açıortay uzaklığı, kenarın açıortay uzaklığı. beş bölü x eşittir üç K bölü iki K. iki K'lerim gitti. İçler dışlar yaptım. üç x eşittir otuzdan x'im eşittir on bulunur. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruma geçtim. Burada hem açıortayım var hem bir dik üçgenim var. Bir de B D'nin D C'nin iki katı olduğunu vermiş. Hemen şunu yerleştiriyorum. D C'ye K dersem B D ne olacak? iki K. Buraya iki K dedim. Buraya K dedim. Sonrasında o zaman şurası M ise burası iki M. Neden? Bir üstteki soruda aynısından yaptık. Hmm, ne yapabilirim? Bakın arkadaşlar, şuradaki küçük üçgeni gördük mü? Pisagor bağıntısını kullanıyorum. M kare artı K'nın karesi eşittir iki kök üç kare. M kare artı K'nın karesi eşittir ne geliyor arkadaşlar? dört, üç, on iki. Bu bekliyor. Bir de büyük üçgeni kullanacağım. Şu.
M kare artı üç K'nın karesi eşittir iki M kare. M kare artı dokuz K kare eşittir dört M kare. Hepsini tek tarafa topluyorum. dokuz K kare eksi üç M kare eşittir sıfır. Şimdi şunu yapıyorum arkadaşlar. Şunu üç ile çarpıp taraf tarafa toplayacağım ki m'lerden kurtarayım. üç m kare artı üç k kare eşittir otuz altı. dokuz k kare eksi üç m kare eşittir sıfır. M karelerim gitti. Buradan ne geliyor arkadaşlar? on iki k kare eşittir otuz altıymış. Her iki tarafı on ikiye böldüm. K karem eşittir üç. K eşittir kök üç. Var mı arkadaşlar burada sıkıntı? K kök üç ise burası kök üç. Burası da iki kök üç. Ne geldi arkadaşlar? Benim bir kenarım. Şurası üç kök üç. E bu bulduğumu ister burada, ister burada yerine yazarak K'yı da bulabilir miyim? Aman M'yi de bulabilir miyim? Bulurum. Hemen koyuyorum yerine. Ne yaptı? K şu üç yapıyor. Değil mi? Karesi üç. Attım diğer tarafa. M kare eşittir dokuzdan M eşittir üç geldi. Hemen M yerine de üç yazdım. üç kök üç. üç eşittir altı. A B'nin uzunluğu altı birimmiş arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geçtik. Ne vermiş? Açıortay vermiş yine. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı x'i soruyor. İç açıortay özelliğinin bir tanesinde dedik ki açıortayın üzerindeki herhangi bir noktadan açının kollarına çizilen dikler birbirine eşit. Ayrıca ayırdıkları parçalar da birbirine eşittir dedik. E tamamı yirmi altı ise burası yirmi dört. Burası ne oluyor kalan elime? iki. Peki ben nereden bileceğim oraya dik çizmem gerektiğini? Nasıl bileceğim yani? Ne yapacağım? Şimdi bakın şuradaki üçgenimde yirmi dört, yirmi beş, yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenim var. Dik üçgende bu üçgenden bahsettik. Kenarlarına göre özel üçgenler.
E bunu gördükten sonra biz ne dedik? Konulara ilk başladığımızda geometride verilen her şey kullanılır arkadaşlar. O zaman benim o bulduğum yediyi bir yerde kullanmam gerekiyor. Orada bir dikliğim var. X'i, yani bu x'i bulabileceğim bir dikliğe ihtiyacım var. Ne yapabilirim? E dışarıdan çizip gelip nereye çizeceğim? Nasıl yani, buradan mı geleceğim diki, buradan mı gireceğim bilmiyorum ki, uzunlukları da bilmiyorum. Ve burada bana açıortay vermiş. O zaman ben açıortayı da kullanacağım. Ne yapıyorum? Açıortayın üzerindeki bir nokta, kuralı bilmem gerekiyor tabii ki. Bu tarafa bir dik çizdiysem ben öbür tarafa da dik çizebilirim. Çizdim. Ayırdıkları parçaların eşit olduğunu biliyorum. Elime kaldı. E burası yedi ise burası da yedi. Şimdi Pisagor bağıntısından x kare eşittir kırk dokuz artı dört, x eşittir kök elli üç bulunur. Evet arkadaşlar, bu videomuz için son sorumuzu da çözelim. Tabii unutmayın, devam edeceğiz videolara. Bir sonraki videomuzda da soru çözümüne devam edeceğiz. Bakalım neler varmış. E C'nin altı olduğunu vermiş. Şurada bir bağıntı vermiş gördüğünüz gibi. B C'nin üç katı C D'nin iki katına eşit. O zaman ben bunları eşitlemek için buna üç M, buna iki M diyorum. Neden? Bakın üç kere iki altı, iki kere üç altı. B C iki M, B C nerede? Burada. iki M. C D üç M. üç M. H. E sonra sonuç ne yapacağım? Nereden neyi bulacağım? Şurayı da altı varmış. Bir önceki soruda dediğimiz gibi. Bakın arkadaşlar, bir açıortay vermiş. Açıortayın üzerinde bir noktadan bir tane dik çizmiş. O zaman ben aynı şekilde diğer tarafa da dik çizebilirim. Çizdim. Bakın. Bu da dik. Bu da dik. Şu üçgende hemen gösteriyorum. Gördük mü? Şu ikisi birbirine dik olduğu için paraleldir dedik. Ne yapıyoruz? Üçgende benzerlikten Bu kenarın tamamına oranı şu çizdiğimin x'e oranını verir. Peki benim o çizdiğim doğru ne? Açıortayın özelliğinden bu kenara indiğiniz dik, bu kenara indiğiniz dike eşittir. Diyorum ki üç m bölü beş m eşittir altı bölü x. Sadeleştirdiğim içler dışlar yaptım. X eşittir on gelir. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda soru çözümüne devam edeceğiz. Önceki videolardaki konu anlatımını dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.